Merhaba! Bir yeni Pink Bubu videosuna da hoş geldiniz. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi Kleopatra makyajı yapacağım. Peruk ve malzemeler bana Oriflame tarafından yollandı. Hatta Possess isimli çok güzel de bir parfüm yolladılar. Bu parfümü okuyucularımdan birine hediye etmek istiyorum çekilişle. O yüzden aşağıdaki linki tıklamayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu şu an Ece İçen de çekiyor. Kendisi çok yakın bir dostum ve çok tatlı bir blogger arkadaşım olduğu için aynı anda yayınlamak istedik. Onun videosunu da merak ediyorsanız ve onun Kleopatra makyajını merak ediyorsanız da aşağıda onun linkini de paylaşıyorum. Kullandığım bütün malzemelerin isimlerini ve linklerini, her şeyini aşağıda bulabilirsiniz. O zaman makyaja geçelim. Önce baz kullanalım. MAC'in Prep and Prime Skin Base Visage bazını kullanıyorum. Bu arada saçım dünkü oyundan kalma. Birazcık dağınık. Kusura bakmayın lütfen. Bazımız hemen kuruduktan sonra fondötene geçiyoruz. Allah, yıktım ortalığı. Fondöten için Rimmel Lasting Finish Nude beyaz kapaklı fondötenini kullanıyorum. Ve bir Beauty Blender'la dağıtacağım. Çünkü biliyorsunuz ki Kleopatra makyajının esas ana şeylerinden biri de cildinin duruluğu, cildinin güzelliği imiş zamanında. Yani tabii ki göz makyajı aslında en önemli olan şey, fakat göz makyajını ortaya çıkaran şey de biliyorsunuz ki cildin pürüzsüzlüğü ve güzelliği. O yüzden cilt önemli bir faktör. Beauty Blender'ımızı aldım. Bu fondötenin güzelliği, bunu kat kat sürebilirsiniz kapatmak istediğiniz yerleri. 2 kat, 3 kat. Topaklanma yapmıyor yani. Evet. Hayalet fondötenimiz bittikten sonra da gözaltı kapatıcısı uygulayacağım. MAC'in Pro Longwear Concealer'ını uyguluyorum. Numaram NW20. Aydınlık görünmesini istediğim yerlere uyguluyorum. Çünkü bu bir Kleopatra makyajı ve biraz abartı olması gerekiyor. Bunu da yine Beauty Blender'ın küçük ucuyla dağıtacağım.
Evet, iyice hayalet olduktan sonra şimdi transparan pudrayla bütün bu yüzümü sabitleyeceğim. MAC'in Prep and Prime'ını kullanıyorum. Ve Sigma'nın F20 numaralı fırçasıyla. Cildimizi bitirdikten sonra, yani ana hatlarını bitirdikten sonra, şimdi artık kontür işlemini gerçekleştirebilirim. Onu da gölgelendirme ve highlight yapacağım. En son gözleri yapacağım. Bare Minerals'ın Warmth isimli gölgelendirme pudrasıyla yüzüme kontür yapacağım. Yine Sigma'nın F40 Angled Brush'ını kullanıyorum. Biraz abartı bir kontür olacak. O ne ya demeyin. Çünkü dediğim gibi Kleopatra'yı yapıyoruz. Normalde tabii buraya da kontür yapıyorum ama peruk takacağım için bu kontür buradan görünmeyebilir. Yine de eksik kalmasın dedim. Ayrıca burnumu da birazcık kontürleyeceğim. Onu da Eco Tools'un Concealer fırçasıyla yapacağım. Çok hafif kontür alıp burnumun hattını ortaya çıkartacağım. Sonra da dağıtacağım, merak etmeyin. Evet, burnumu da kontürledikten sonra transparan pudrayla biraz bu kontürü dağıtacağım. Şimdi bir de allığımızla kontürü tamamlıyoruz. MAC'in Peachy Keen isimli, şöyle göstereceğim bir dakika. Hop. Allığını kullanıyorum. Yine MAC'in 187 numaralı allık fırçasıyla allığımı dağıtıyorum. Pudrayla sabitledim. Evet. Üzerine Nars'ın Copacabana isimli aydınlatıcısını süreceğim. Parmağımla hafif hafif süreceğim. Şimdi geçelim göz makyajına. Benim yapacağım göz makyajı biraz daha sahne göz makyajına yakın bir şey olacak. Ben o şekilde bir göz makyajını beğendim.
Mavili, yeşilli ve altın tonlarında ve bol eyelinerlı bir makyaj olacak ve siyaha yakın koyu kaşlı olacak. Çünkü Kleopatra'nın biliyorsunuz ki en büyük özelliği gözlerinin makyajı. Bana da yollanan Oriflame ürünlerinin bir kısmıyla ve kendi ürünlerimle birleştirerek bu makyajı yapacağım. Ayrıca Oriflame bana bu ürünleri yollarken bir de yeni çıkarttığı Possess isimli parfümü yolladı. Bakayım görünüyor mu? Şöyle yapayım. Possess çok güzel bir koku. Ben bu parfümü takipçilerimden birine yollamak istiyorum. Böylece onlar da bu güzel parfüme sahip olabilirler ve bu güzel kokuyu koklayabilirler. Çünkü çok güzel yılan var böyle şişesinde. Çok çok hoş bir parfüm. Bunu çekiliş yaparak takipçilerimden birine armağan etmek istiyorum. Linkini de aşağıda zaten vereceğim. Çekiliş linkini. Şimdi geçelim göz makyajına. Göz makyajı için öncelikle yeşil ve mavi tonları kullanacağım. Fakat bu tonları daha çok ortaya çıkartmak için The Balm paletinin Nude paletinin Matte Sang diye bir rengi var şu. Şöyle. Onunla göz kapağımın rengini meydana çıkartacağım. Sonra bu renge yine aynı paletten Matte Lombardi, yani şu sarı rengi süreceğim. Ve Kleopatra renklerine girmiş olacağız. Özellikle üst tarafa bu sarı rengi sürüyorum ki sarı alt tonumuz belli olsun. Biraz yaklaştırayım hatta. Evet, biraz yaklaştırdım. Artık daha rahat görebilirsiniz. Şimdi Manly Professional Cosmetics isimli paletimden, ki içinde binlerce renk var. Ben bu paleti bu arada yurt dışından almıştım. eBay'den getirtmiştim. Çok da severek kullanıyorum. Şu paleti kullanacağım. Woo, renklere bakın. Evet. Buradaki mavileri ve sarıları kullanacağım. Mavi rengimizi ben buna şey diyorum. Okyanus mavisi diyorum. Şu rengi kullanacağım. Şu.
Aynı rengi diğer kapağa da uygulayacağım. Mavimizi sürdükten sonra koyu mavi tonuyla gölge yapmak için güzel bir koyu mavi, laciverte yakın bir mavi arıyordum ki buldum. O da şu. Şimdi MAC'in The Simpsons paletinden, yeşil paletinden bu rengi ve bu rengi kullanacağım. Bir dağıtma fırçasıyla ben Inglot kullanıyorum. Rengi yukarıya doğru dağıtıyorum. Bu işlemden sonra açık bir altın sarısı rengini de köşelere ve kaş çizgisinin oraya doğru dağıtacağım. Onun için de şu rengi kullanacağım. Ne kadar fosforlu Kleopatra için o kadar iyi biliyorsunuz. Wow! Merhaba sarı. Bayağı fosforluymuş. Gördüğünüz gibi tek bir renk ne biçim patlattı makyajı. Şimdi aynı sarıyı göz altıma biraz devam ettireceğim. Şimdi makyajımı yaparken kamera kapanmış. O yüzden hemen şunları ekliyorum. Mavi farla şuralara renkler attım. Eyeliner'ın bir tanesini çizdim. Merak etmeyin, şimdi öbür tarafı çizerken göreceksiniz. Hem de zaten sağ tarafım daha emin olduğum bir taraf. <laughs> O yüzden şimdi göreceksiniz. Evet. Oriflame'in aldığı eyeliner'la Ne kadar kalın, o kadar iyi. Ve eyelinerımızın ucunu uzatmaya başlıyoruz. Bununla aynı olmaya çalışıyorum. Ne kadar abartı, o kadar iyi. Çünkü biz Kleopatra'yız. Şimdi bunun içini biraz fazla doldurdum buna göre. Bakayım. Evet, o yüzden bunu da birazcık dolduralım. İçine altın rengi krem farımızla, Oriflame'in krem farıyla dolduracağız. Kaşlar için yine siyah yakın, hatta siyah far kullanacağım. Kaşlarımızı da doldurduktan sonra göz içine kalem çekebiliriz. Bunun için yine Oriflame'in yolladığı siyah göz kalemini kullanacağım. Şimdi takma kirpiklerimizi takacağız. Evet. Kirpiklerimizi de yalap şalap yapıştırdıktan sonra rimelimizi sürebiliriz. Ki takma göz makyajım bitti. Şimdi aynı altın farla, krem farla dudağımı boyayacağım.
Peruğumu takıp geliyorum. İşte Kleopatra. Gördüğünüz gibi siyah saç fena da olmuyormuş. Ve Kleopatra makyajımız bu şekilde. Bu peruğu ve bu malzemeleri bana yolladığı için Oriflame'e çok teşekkür ederim. Ayrıca Possess parfümünü isteyenler için de bir çekiliş düzenleyeceğim. Ve bu çekilişi aşağıda linkimde ve blogumda ve Instagram'da ve Facebook'ta her yerde söyleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım Kleopatra makyajımı beğenmişsinizdir. Bu arada www.pinkbubu.com'u takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.